Ey insanlar! Birleşmiş Milletleri kurdunuz. İnsan haklarına dair beyannameler yayınladınız. Avrupa'da, Lahey'de mahkemeyi kurdunuz. Ama yeryüzü ağlıyor. Şimdi siz Noel'e hazırlanıyorsunuz. Berlin gülüyor. Paris gülüyor. Londra gülüyor. Batı'nın şehirleri, New York gülüyor. Amerikan şehirleri, oralar gülüyor. Ama ağlıyor Kudüs, ağlıyor Gazze, ağlıyor Hoten, ağlıyor Doğu Türkistan, ağlıyor Keşmir, ağlıyor Arakan. Çünkü siz yeryüzüne adalet getirmek için değil, sömürü, hırsızlık sisteminizi koruyabilmek için bu sistemi kurdunuz. Birleşmiş Milletleri bunun için kurdunuz. İnsan hakları dediğiniz hırsızların hakkını Müslümanlara karşı nasıl koruyacaksınız? Bunu yaptınız. Fakat eğer Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti adaleti kuşanırsa, yani Allah Teala'ya, meleklere şunu gösterebilirse, Ya Rabbi biz o kadar adil olduk ki İslam'ın en baş hasmı Yahudi, o haklı olsa onu da müdafaa edeceğimize dair, haklı kim olsa onun hakkını, onun hukukunu koruyacağımıza dair sana söz veriyoruz Allah'ım. Bu kitaptan şaşmayacağımıza, ölçülerinden, esaslarından, hedeflerinden asla vazgeçmeyeceğimize dair sana söz veriyoruz. Allah'ım dediğimizde Peygamber aleyhissalatü vesselam adaletin bütün şekliyle yok edildiği, ihlal edildiği, çiğnendiği Mekke-i Mükerreme'ye Allah'ın buyruklarını, esaslarını bir fetih hareketiyle girip nasıl tatbik ettiyse, tahkim ettiyse göreceksiniz. Adaleti yüreklerine, evlerine hakim kılan Müslümanlar Peygamber Aleyhisselam gibi toparlanacak, ayağa kalkacak, nereleri kaybettilerse oralara bir fetih hareketiyle girecek ve Allah buyruğunu oralarda tatbik edecekler biiznillahü teala.